Merhaba, Yakamoz Koleksiyoncusu'nun videosunu çekmek için Gaziantep'e geldim. Şimdi aradaki bağlantıyı çözmek için videoya on dakika ara veriyoruz. Evet, Yakamoz Koleksiyoncusu altı ay önce çıktı. Ben videosunu ancak şimdi çekebiliyorum ve şu an Gaziantep'teyim. Sanki bu videoyu Gaziantep'te çekmem gerekiyormuş gibi oldu. Belki de öyledir. O halde Yakamoz Koleksiyoncusu videosu Gaziantep'ten başlasın. Kapağı incelemeden hiçbir kitaptanıtım videosu gerçek anlamda başlamış sayılmaz. Kapağı ve iç resimleri Merve Uygan çizdi. Bence harika oldu. Tabii ki arka kapak yazısını da okumalıyım ki kendimi gerçekten bir kitaptanıtım videosu çekmişim gibi hissedebileyim. Cansen eski ve yeni evlerin bir arada olduğu tuhaf bir sokakta çok sevdiği arkadaşları Melike ve Ayaz Bartu ile birlikte günlerini geçiriyordu. Dedesini doğduğundan beri hiç görmeyen küçük kız bir gün yurt dışından gelen bir paketle bütün ailesinin hayatının değişeceğinden habersizdi. Yamaç Kaptan uzun bir yolculuğa çıktığında bırakıp gittiği kızı ile küçük torunu Cansen için bir oyun hazırlamıştı. Peki bulmacaları nasıl çözeceklerdi ve çözdüklerinde ne olacaktı? Hanzade Servi'nin kaleminden çıkan bu sıcacık hikayeyle siz de arkadaşlık, aile bağları, sevgi ve affetme üzerine kurulmuş bir maceraya ortak olacaksınız. Ben bu kitabı nasıl tanıtacağımı tabii ki bilmiyorum. Zaten bu artık alıştığımız bir şey. Konusundan şöyle kısaca bir bahsedeceğim. Bu rengarenk kağıtlar belki dikkatinizi çekmiştir. Bu kitabın içinden size böyle küçük küçük okumak istediğim birkaç tane yer var. Onları işaretledim. Sizinle onları paylaşacağım ve sonrasında sanırım ki, umarım ki kitabı tanımış olacağız. O halde video başlasın. Sanki az önce başlamamış gibi. Cansen'e yurt dışından bir paket geliyor. Gizemli bir paket ki kitabın arka kapağında resmini de görebiliriz. İşte bu paket ve Yakamoz Koleksiyoncusu'ndan gelen bu paket Cansen'i tabii ki şaşırtıyor. Doğduğundan beri hiç görmediği, aslında bir kere gördüğü ama hatırlamadığı dedesinden gelen bir paket. Cansen'in dedesi Yamaç Kaptan bir kaptan, uzun yol kaptanı. Bazen böyle denize açılır, ülke ülke gezer ve aylarca eve dönemezmiş. Tabii ki Eşi ve kızı, yani kızı Cansen'in annesi onu çok özlermiş. Yamaç Kaptan emekli olduktan sonra da onun bu deniz sevdası sürmüş, sık sık denize açılırmış ve Yamaç Kaptan Cansen'in doğduğu gün ortadan kayboluyor. Tabii ailede hiç kimse nerede olduğunu araştırmadığı için onların bildiğini varsayıyoruz tabii ki. Sadece Cansen bilmiyor dedesinin nerede olduğunu. Çok da merak ediyor. İşte bir gün o dededen Cansen'e bir paket, bir kutu geliyor. Bu kutunun içinden çıkan şeylerden biri bir defter. Bu defterin içinde minik minik bilmeceler var ve Cansen bu bilmeceleri çözdükçe dedesine adım adım yaklaşıyor. Ama bu bilmeceleri kendi başına çözmesi mümkün değil. Çünkü bilmecedeki tüm ipuçları Cansen'in annesinin bilebileceği şeyler, Yamaç Kaptan'la kızının hatıralarının içinden gelen şeyler. Bu sebeple Cansen'in bilmeceleri annesiyle birlikte çözmesi gerekiyor. Ama Dila babasına biraz kırgın. Bu bilmeceleri çözmeyi çocukça bulduğu için çok fazla yanaşmıyor. Ama yine de sonunda ikna oluyor. Kitap boyunca adım adım Cansen'in ve annesinin ve babasının birlikte Yamaç Kaptan'ın bilmecelerini çözmesine tanıklık ediyoruz. Bilmeceler inanılmaz eğlenceli, inanılmaz gizemli. Böyle bir iki tanesini okuyacağım size de ve sonrasında tabii ki neler olduğunu söylemiyorum. Çünkü videolarda kitaplarının sonunu söyleyen bir yazar olmak istemiyorum. Cansen daha bir günlükken dedesiyle çekilmiş bir fotoğrafı var. Tabii ki Cansen o günü hatırlamıyor ve buradan bebekken, küçükken hatırlamadığımız şeylere karşı küçük bir isyanı var Cansen'in. Oradan küçük bir bölüm ben de okumak istiyorum. üç yaşındayken babamla yamaç paraşütü yapmışım. Tabii ki o dakikaları hatırlamıyorum. Babam büyük bir heyecanla videomuzu her izlettiğinde kahkahalarla gülüp bulutlara uzanan o çocuğu kıskanıyorum. Evet, o çocuğun ben olduğumun farkındayım. İnsan kendini nasıl kıskanabilir diye sorarsanız nasıl kıskanmayayım ki? Sürekli bugün yapmayı en çok istediğim şeyleri çoktan yapmış ve bunun farkında bile olmayan bir çocuğun videolarını izliyorum. Cansen'in yaşadığı sokak ilginç bir sokak. Lüks bir havuzlu sitede oturuyorlar. Sokağın hemen karşısında Melikelerin evi var. Melikeler ise tek katlı bir evde oturuyor ve Melike'nin kedisi var, köpeği var, atı var. Evet, Melikelerin bir atı var. At bazen evlerine de giriyor. Subutay komutan da bahçeli bir evde yaşıyor. Aşırı düzenli bir adam. Ne kadar düzenli olduğunu yirmi dokuzuncu sayfada görüyoruz. Hepsi tamam da insan doğayı kendi düzenine nasıl uydurabilir diye merak ediyor Cansen.
Subutay komutanın bahçesindeki ağaçların yaprakları bile sanki bizi rahat süpürsün diye düşünmüşler gibi hep aynı noktaya dökülürler. Çimleri asla yamuk uzamaz. Hiçbir çalısı öbüründen daha uzun, daha kısa ya da daha yeşil değildir. Tavukları tek sıra halinde yürüyerek yemlenir. Elmaları aynı boyda yetişir ve kedileri aynı saatte acıkır. Sadece horozu postalı pek disipline edemedi. O aklına ne zaman gelirse o zaman öter. Subutay komutanı haftada üç kez postala zamanında ötme dersleri verirken görebilirsiniz. Bu arada Subutay komutan yağmur suyu koleksiyonu yapıyor. Bu beni inanılmaz heyecanlandırdı yazarken. Yağmur suyu koleksiyonu nasıl oluyor? Her yağmur yağdığında Subutay komutan bir şişe alıp bahçeye çıkıyor. Yağmur suyunu şişeye dolduruyor. Sonra şişenin ağzını kapatıp üzerine o günün tarihini yazdığı bir etiket yapıştırıyor ve rafa koyuyor. Yani rafında farklı tarihlerde yağmış bir sürü yağmur suyu şişesi var. Cansen'i de heyecanlandırıyor bu koleksiyon. Hatta kendisi de yapmak istemiş ama sonra vazgeçmiş. Vazgeçmesinin sebebi şu: çünkü bu asla tamamlayamayacağı bir koleksiyon. Bugün yağmur suyu koleksiyonu yapmaya başlasa birkaç hafta önce yağmış yağmuru kaçırmış olacak. Yıllar önce yağmış yağmurlar, dünyanın başka yerlerinde yağmış yağmurlar. Yani bu asla tamamlayabileceğiniz bir koleksiyon değil. Bu sebeple Cansen bu koleksiyona bir türlü başlayamıyor ve ben de Cansen'le aynı fikirdeyim. Gerçi bir koleksiyonu tamamlamak önemli bir şey mi? Koleksiyon yapmanın amacı koleksiyonunu yaptığımız ürünlerin hepsine mi sahip olmak, yoksa sadece biriktirebildiğimiz kadarını mı biriktirmek? Aslında gerçekten yağmur suyu koleksiyonu yapmak çok heyecan verici bir şey. Ama insan biriktirdiği yağmurları değil de hep kaçırdığı yağmurları düşünüyor. En azından benim için öyle. Bu sebeple ben de Cansen gibi yağmur suyu koleksiyonu yapmaya hiç başlamadım. Bilmecelerden iki tanesini paylaşmak istiyorum sizinle. Macera, kahkaha, korku, hüzün. Paylaşırsın hepsini yoksa koleksiyonda gözün. Üçüncü raf soldan altıncı söğüt. yirmi dörde gelince üstten ikinci öğüt. Tabii ki Cansen'in böyle bir bilmeceyi çözmesi kesinlikle mümkün değil. Annesine her bilmeceyi okuduğunda Dila bu bilmecelerin ne anlama geldiğini biliyor. Zaten onun sayesinde hepsini çözebiliyorlar. Bir tane daha okuyacağım. otuz beşten otuza indi. Rüzgar küçük bir odada dindi. Önce tek bir zürafa vardı. Ama burası yalnızlık için çok dardı.
Gerçekten bu bilmeceleri yazarken biliyorsunuz bir de ben kafiyeli şeyler yazmayı çok seviyorum. Ama bu bilmecelerin bir de bir anlamının olması gerekiyordu. Her satırın çözülmesi gereken bir maceraya dönüşmesi, bir maceraya bağlanması gerekiyordu. Bu sebeple daha büyük bir heyecanla yazdım. Ve içinde daha bilmeceler var. Ben sizinle şu an sadece iki tanesini paylaştım. Kitapta en sevdiğim bölüm yüz on dördüncü sayfadaki Yalnız Yolcu Gişesi bölümü. Bunu size mutlaka okumak istiyorum çünkü yazarken beni çok etkiledi. Cansen annesi ve babasıyla bilmecelerden birini çözmek için gara, tren garına gidiyor. Orada hissettiği bir şey var. Cansen'in bizimle onu paylaşıyor. Gara vardığımızda etrafa annemin çocukluğundaki duygularını yaşamaya çalışarak baktım. Tren bekleyen insanların kimi yalnızdı. Birkaç kişi birlikte olanların bazılarında bavul yoktu. Onların yolcu uğurlamaya geldiğini tahmin ettim. Yolluklar veriliyor, varınca ara öğütleri havada uçuşuyordu. Keşke yalnız yolcular için de bir uğurlama hizmeti olsaydı. Hayalimde küçük bir yalnız yolcu gişesi kurdum. Oraya uğrayıp önce yalnızlığımızı onaylatıyorduk. Sonra alttaki bölmeden yolluğumuz düşüyordu. Uğurla tuşuna bastığımızda gişe iyi yolculuklar diyordu. Tabii ismimizi de söylüyordu. Ve bize vardığımızda haber vermemiz için bir telefon numarası uzatıyordu. Ben de etkinlikler için çok fazla yolculuk yapıyorum. Etrafı gözlemeyi tabii ki ben de çok seviyorum. Otobüsle de çok yolculuk yaptım. Yolcu uğurlamaya gelenler, tek başına otobüse binenler, gözyaşlarıyla birbirine el sallayanlar, bir sürü sahneyle karşılaşıyordum ve hepsinde merak ediyordum hikayelerini ve beni de en çok yalnız yolcular etkiliyordu. Kimisini uğurlamaya birileri gelmiş, kimisini uğurlamaya hiç kimse gelmemiş ve bu yalnız yolcu gişesi sahnesini çok etkilenerek yazdığımı söyleyebilirim. İçinde hiç büyümeyen bir yer var. Yamaç Kaptan'ın birazcık böyle Peter Pan'e benzetebileceğimiz bir yer. Zaten Cansen de ona var olmayan ülkenin kralı adını takıyor ve bu lakap bence Yamaç Kaptan'a çok yakışıyor. Ayraç sevenler için kitabımızın şöyle bir ayracı da içinden çıkıyor. Evet, Yakamoz Koleksiyoncusu Temmuz iki bin yirmi ikide çıktı. Şu an Ocak iki bin yirmi üç ve ben videosunu ancak şimdi çekebildim. Çünkü evet, Gaziantep'e gelmem gerekiyordu. Heyecanla yazdım, hüzünlenerek yazdım, yer yer gülümseyerek yazdım. sekizinci bölümün başındaki resim.
Cansen ve annesi. Evet, Yakamoz koleksiyoncusu böyle bir kitap artık sizindir. altı aydır zaten sizin. Umarım siz de benim yazarken yaşadığım o heyecanla okursunuz. O halde bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.